on yedi Aralık'tan sonra Sayın Başbakan'ın bütün dengeleri alt üst olmuştur. Sayın Başbakan'ın ne söylediğinden, ağzından hangi sözlerin çıktığını kulağı duymamaktadır. Sayın Başbakan o kadar ileri gitmiştir ki, Sayın Genel Başkanımıza evlat üzerinden dil uzatacak kadar Sayın Başbakan alçalmıştır maalesef. Gemicikler, yetim hakkıyla gemicikler elde eden, bu ülkenin malına, mülküne tamah eden evlat olacağına, hayırsız evlat olacağına olmasın daha iyidir. Buradan Sayın Başbakan'a ve onun yanındaki danışmanlarına çağrıda bulunuyorum. Sayın Başbakan'ı ahlaka, edebe davet ediyorum. Sayın Başbakan, bu ülkenin insanlarına nasıl söyleyebilir? Adli tıp raporlarını nerenize koyacaksınız gibi bir sözü bu ülkenin insanlarına nasıl söyleyebilir Sayın Başbakan? Sayın Başbakan alanen bu ülkenin insanlarına nasıl küfredebilir? Sayın Başbakan bu ülkenin insanları arasında etnik kökenine bakarak nasıl ayrıştırma yapabilir? Sayın Başbakan bu ülkenin insanların inançları üzerinden nasıl siyaset yapabilir? Sayın Başbakan bu ülkede kimin evli, kimin bekar, kimin çocuk sahibi, kimin çocuk sahibi olmadığı üzerinden nasıl bir siyaset yapabilir? Sayın Başbakan vatandaşın işine karışmayı geçmiş, haşa tövbe estağfurullah Allah'ın işine karışmaya başlamıştır. Sayın Başbakan insanların özel hayatlarıyla, insanların evli olup olmamasıyla, evlat sahibi olup olmamasıyla ilgileneceğine, Sayın Başbakan evlatlarını götürsün Türk adaletine teslim etsin ve evlatlarının yediği yetim hakkının hesabını versin önce. Sayın Başbakan'ı Sayın Başbakan'ı buradan uyarıyoruz. Sayın Başbakan o anlamda haddini bilmelidir. Bu ülkenin başbakanı olduğu için biz saygımızı, biz Sayın Başbakan'a bu ülkenin başbakanı olma hasletiyle saygımızı korumak istiyoruz. Ama Sayın Başbakan da Türk milliyetçilerinin sabrını daha fazla zorlamasın. Sayın Başbakan ahlakına, edebine ve ağzından çıkan sözlere dikkat etsin. Erzincan şimdiye kadar niye devletin fabrikalarına, devletin Ve şimdi de insanların ekmeği üzerinden siyaset, Kızılay'ın burada açacağı fabrika, Kızılay'ın öz imkanlarıyla, yani vatandaşın parasıyla açılacak. Sayın Başbakan kendisine sanal düşmanlar üretmekte çok usta. Her dönem kendine bir düşman yaratıyor ve o düşmanla savaşma taktiğinden oy devşirmeye çalışıyor. Öyle anlaşılıyor ki şimdi de Sayın Başbakan hizmet hareketini kendine düşman olarak bellemiş, onları karşısına alıp onun üzerinden mağduru oynayıp yine faiz lobileri, bilmem şu lobiler, bu lobiler diyerek oy almaya çalışıyor. Ama Türk milleti artık uyanmıştır. Türk milletini artık bununla kandıramayacaklardır. Türk milletini düşman geldi, ak kuvvetler, kara kuvvetler diyerek kandıramayacağını bilmelidir.